Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Sonunda ikinci ünitedeyiz. Eğitimin temelleri diyoruz. Arkadaşlar burada yer alan başlıklara zaten sizlerin aşinalığı var. Hangi başlıklar derseniz birazdan tahtaya oluşturacağım ama şöyle bir söylemiş olalım. Birey geliştirme temelimiz var, toplumsal temelimiz var. Buna bağlı olarak psikolojik temelimiz, felsefi temelimiz, ekonomik temelimiz gibi temellerimiz bulunuyor. Tarihseli, hukuksalı bir sürü var. Hepsini anlatacağım zaten. Bu daha önce de Ö S Y M'de K P S S sınavında sıklıkla karşımıza gelen başlıklar. O yüzden yapılacak olan sınav ilk defa yapılsa da Ö S Y M önem verdiği bir yerden vazgeçmez. Anlaştık mı? O yüzden bu kısımdan soru gelme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Yavaşça, sakince anlatacağım. Sizler de telaş yapmadan güzelce notlarınızı alın. Kitabı olanlar hadi ilgili bölümü açın çünkü biz başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım şöyle başlığımızı yazıp hafiften başlayalım. Neler anlatacağım? Önce onları bir görelim. Şimdi ikinci ünitedeyiz. İkinci ünitemizde arkadaşlar eğitimin temelleri diyoruz. Eğitimin temellerinde neler var? Hemen önce bir hatırlatayım size. Toplumsal temel var. Buna bağlı olarak arkadaşlar bireyi geliştirme temelimiz var. Ekonomik temelimiz var. Neleri göreceğiz şimdi? Felsefi temelimiz var. Çok önemlidir. Sonra psikolojik temelimiz var. Siyasi temelimiz var. Ee, açıklanan resmi açıklamada siyasi temel yerine politik temel kavramı kullanıldı. Rahat olun arkadaşlar. Bu zaten var. Tamam mı? Aynı anlamda kullanıyoruz. Tarihsel temelimiz var. Burada bayağı detaylı olarak eğitim bilimlerinin tarihsel gelişimini izleyeceğiz. Ee, yapılan çalışmalar, açılan okullar, okullar, Türk eğitim sisteminde değişiklikler, hepsine yer vereceğiz. Ardından arkadaşlarım e, ekonomik, bireyi geliştirmeyi aldık, toplumsalı aldık. Hukuksal temelimiz var. Teknolojik temelimiz var. Konu alanı temelimiz var. Gizil temelimiz var. Arkadaşlar gizil işlev olarak da gelebilir, gizil temel olarak da gelebilir. Yalnız burada e, her ne kadar akademik yayınlarda bu alt başlıklar yer alsa da Ö S Y M'nin resmi yaptığı açıklamada toplumsal temel yer alıyor. Birey geliştirme, ekonomik, felsefi, psikolojik, siyasi, tarihsel konu alanı bulunuyor. Ancak arkadaşlar E, hukuksal temel, teknolojik temel ve gizli temel başlıklar içinde yer almıyor. Ben yine size böyle e, genel mantığını vereceğim tabii ki. Ancak diğer başlıkları bütün detaylarıyla görmemiz gerekiyor. Şimdi ilk olarak neyden başlayacağız? Toplumsal temelden başlayacağız. Arkadaşlarım, şunu hepimizin bilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Toplumsal temel de diyebilir, toplumsal işlev de diyebilir. Anlaştık mı? Mantık olarak aynı şey arıyoruz. Stres yapmayın. Çünkü önceki videolarımda söylemiştim. Bir kavram nerede geçerse geçsin anlamı aynıdır. Güvenin. Şimdi toplumsal temel. Arkadaşlar, toplumsal temel denildiği zaman önce size şöyle bir şey sormak istiyorum. Bireyin gelişiminde bireysel özellikler mi, beklentiler mi daha önemli? Toplumun genel yapısı mı daha önemli? Yani e, toplum için mi birey eğitim, birey için mi eğitim? Önceliğimiz hep birey gibi görünse de toplumun beklentilerine uygun bireyler yetiştirmemiz gerekiyor. Burak şu anda ters köşe oldu. Ondan bir bakışlarım değişti. Burada arkadaşlar bireyin isteklerine göre yetiştirme tabii ki önemlidir ama topluma uyum sağlaması da çok önemlidir. Bunu unutmayın. O yüzden eğitimin toplumsal temel, eğitimin toplumsal temeli denildiği zaman dikkat etmemiz gerekenler nedir? Bireyin toplumsal yapıya uyumu. Bireyin toplumsal yapıya uyumu derken aynı zamanda bireyin sosyal yapıya uyumu diyebilir. Bireye kültürün aktarımı sürecidir diyebilir. Arkadaşlar buna bağlı olarak bireyi toplumsallaştırma süreci diye tanım verebilir. Şimdi burada dikkat ederseniz hep bakın bireyin topluma uyumu, bireyin sosyal yapıya uyumu, toplumsallaştırma süreci ya da bireye başat kültürün aktarımı söz konusudur. Ee, arkadaşlar başat ne demek biliyor musunuz? Bilin. Başat baskın, temeli alınan anlamındadır. Tamam mı? Mesela e, kendi ailelerinizi vesaire düşünün. Kültürel özelliklerinizi düşünün. Biz var olan bütün kültürü nesilden nesile aktarıyor muyuz şu anda? Hayır. Başat, baskın, süregelen özellikleri hala korunan yerlere aktarıyoruz. Anlaştık mı? Hani yaşayan kültür mantığı vardır ya, burada kastettiğim o aslında. Şimdi bu bilgi de size ezber gibi gelmesin. Neden hep kültürle ilişki kurmaya başladım? Sebebi eğitimin kültürle olan ilişkisidir. Haydi o zaman bir alt başlık atalım. Eğitim ve kültür arasındaki ilişki. Şimdi burayı bir siliyorum arkadaşlar. Hala toplumsal temeldeyiz, merak etmeyin.
Şuraları şöyle bir temizleyelim. Tahtam küçük olabilir ama güzel tahta, seviyorum. Şimdi ya da ben mi iriyim? Bilemedim. Ne oldu? Bir gün bir arkadaşla karşılaştık daha yakın zamanda. Ee, Seda Hocam diye sağ olsun yanıma geldi. Baktı baktı dedi ki hocam ya bir şey söyleyeceğim dedi. Tabii dedim, konuşuyoruz, ses tonundan tanımış arkam dönükken. Ben dedi sizi hiç böyle düşünmedim. Şimdi çok tehlikeli bir cümle. Nasıl yani dedim. Ya hocam dedi sesiniz aynı, hiçbir değişiklik yok ama dedi ben sizi minyon zannediyordum beni. <laughs> Tamam mı? Uzun boyluyum tabii ki. Ee, tabii ki beklenen bu gibi oldu. Şimdi kızcağız da görünce merak edenler için bir seksen bir benim boyum. Şimdi kız da gördü ki hocam ya bayağı uzunmuşsunuz. Teşekkür ederim dedim. Artık iyi anlamda mı söyledi? Şaşırdı o anlamda mı söyledi? O yüzden yapacak bir şey yok. Önemli olan faydalanmak. Tahtamla ilgili ilişkimiz de böyle yani. Şimdi eğitim ve kültür arasındaki ilişki. Toplumsal temelin içindeyim. Hadi size bir soru. Hangisi daha kapsamlıdır? Eğitim mi, kültür mü? Hangisi? Burak? Kültür. Tamamdır. Arkadaşlar peki hangisi değişime daha dirençli? Eğitim mi, kültür mü? Kültür. Cevaplarınızı bir kağıt çıkarıp yazabilir misiniz? Hepsinin doğrusunu söyleyeceğim. Peki hangisi amaçtır? Eğitim mi amaçtır, kültür mü amaçtır? Tamam. Sesli bir söylesene Burak. Halkın sesi ol. Hangisi, hangisi amaç?
Eğitim.
Hangisi araçtır? Kültür mü, eğitim mi?
O da eğitim.
O da eğitim. İkisi de hem amaç hem araç.
Olabilir.
Tamam. Peki hangisi değişime daha dirençli?
Kültür.
Hangisi değişime daha az dirençli?
Eğitim.
Tamam. Peki sence arasında ilişki var mı yok mu?
İlla ki var.
İlla ki var. Bence de çok böyle olmak zorunda. Çünkü bak ne yazdım. Eğitim ve kültür. Hadi siz de cevaplarınızı yazdınız diye umut ediyorum. Arkadaşlar hadi o zaman yazalım. Hangisi daha kapsamlı? Eğitim mi, kültür mü derlerse kültür daha kapsamlı. Bir de bir yapanları alkışlıyoruz. Şimdi eğitim içeridedir. Peki hangisi amaçtır? Çıkmış sorudur bu. Ta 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 tam. Kültür benim için amaçtır. Ya. Eğitim benim için araçtır. Tamam, bilenler var. Aramız bizim grupta da var bilenler diye. Şimdi arkadaşlar e, aralarında ilişki var mıdır derlerse ne diyeceğim? Tabii ki var. Tamam mı? Aralarında etkileşim vardır. Şimdi arkadaşlarım, e, peki bir öğretmen var olan kültürü olduğu gibi aktarmak zorunda mı? Hayır. Mesela hadi herkes birden bu yaşlara gelmedik. İlkokul yıllarına dönün lütfen. Sınıf öğretmeni derse ilk geldiğinde yaptığı, söylediği şey neydi? Hadi herkes bir hatırlasın. Ne yapıyordu öğretmen ilk? Ya hatırlıyorsunuzdur. Giriyordu. Hadi ayağa kalkın bakalım diyordu. Sınıfçı bizi ayağa kaldırıyordu. Kaldırdılar mı size? Şimdi ayağa kalktıktan sonra arkadaşlar diyordu ki işte günaydın. Sınıfçı diyordu ki sağ ol. Tam bazıları günaydın öğretmenim falan diyenler vardı. Şimdi nasılsın? Cevabında gene sağ ol. Buyurun diyordu, oturun bakalım. Arkadaşlar peki öğretmen diyordu ki kalkmayanlar için şşt, ben girdim sınıfa, kalk bakalım ayağa. Biri girince ayağa kalkılır diyordu. Aradan on dakika geçiyor, geç kalan öğrenci sınıfa giriyor. Bütün sınıf ayakta. Öğretmen diyor ki yavrum oturun, sadece ben girince ayağa kalkın. Tamam diyor çocuklar. Biraz zaman geçiyor, okul müdürü geliyor. Çocuklar hiç umurunda değil. Öğretmen diyor ki müdür geldi, kalksanıza. Şimdi sorunun kaynağına inin. Sorunun kaynağı kim? Öğretmen. Çünkü orada doğru bir şekilde aktarması lazım. Demesi gerekiyor ki çocuklar sınıfa bir büyük girdiğinde ayağa kalkılır. Çünkü bunun mantığı nedir? Biliyorsunuz zaten bizim yaşadığımız toplumda saygı. Hani bayramlar en sevdiğim anlar. Bayram geliyor. Her gün bayram olanlar o ayrı. Şimdi bayramda eve misafir gelince bir toparlanıyorsun, eve bir çeki düzen veriyorsun. Niye? Saygı. Tamam mı? Peki hepimiz yetiştiğimiz ailelerde aynı kültürel kodlarla mı yetiştiriliyoruz? Hayır. O zaman dikkat. Bak hadi soru çözmeye doğru geçiyoruz artık. Öğretmen kendi kültürünü ver, kültürünü değil tabii ki, kültürünü vermelidir derse yanlıştır. Kendi, sadece, yalnızca kelimeleri varsa bir soruda arkadaşlar yavaşlayın. Yanlış olma ihtimali çok kuvvetli. Tamam mı? Öğretmen toplumun başat kültürünü kazandırmak zorunda. Başat neydi? Baskın, temele alınan, öyle. Herkes öğrensin. Şimdi arkadaşlar o zaman öğretmen ortak kültürü yaymak amaçtır. Ortak kültürü yaymak için eğitimi burada ne olarak kullanıyor? Araç. Kültürü aniden değiştiremezsin. Değişime dirençlidir. Ama eğitim direnci daha az. Aslında yok da ayıp olmasın diye daha az diyoruz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Ee, iki bin beş yılında bu tarihsel temelde hep vereceğim bunları. sekiz yıllık zorunlu eğitim vardı. iki bin on üçte sonucunu görecekken iki bin on ikide sistem değişti. dört artı dört artı dörde geçtik. Zorunlu eğitim on iki yıla çıktı.
Sonucunu görecektik. Bu sene Türkiye Yüzyılı Maarif modeline geçildi. Hani bir, beş, dokuzuncu sınıflarda başladı. Bizde eğitim bir gece ansızın değişebilir biliyorsunuz. Sisteme başlıyoruz, K P S S değişiyor. Sonra sınavın adı değişiyor. Adı değişiyor, içerik belli olmuyor. İçerik belli oluyor, özelliği belli olmuyor. Ya bir girdap. Ama sınavda sorarlarsa atanana kadar her şey muhteşem. Türkiye'de her şey ideal. Tamam mı? Sakın. O yüzden de ne diyeceğiz? Direnci daha az diyeceğiz. Unutmayın. Şimdi eğitim ve kültürle ilişkili kavramlarımız var arkadaşlar. Onlara bir hemen göz atacağız. Şimdi arkadaşlar eğitimle ilgili kavramlarda önce şöyle bir yazayım. Kültürleme diye bir kavramımız var. Bu da kendi içinde hatta üçe ayrılır. Kasıtlı kültürleme, zoraki kültürleme ve gelişi güzel kültürleme. Ardından kültürlenme diye bir kavrama bakacağız. Daha sonra kültürel şok diye bir kavrama bakacağız. Ve son olarak da kültürleşme ne demek, buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle anlatmadan tahtaya yazdığım bütün kavramların ortak kelimesi ne? Kültür. Demek ki bunların oluşturulma, meydana gelme şekilleri değişiyor. Ama gene ortaya çıkan yapı ne olması lazım? Kültür. Bu kadar basit yahu. Peki bana söyleyin şimdi. Bir kavram nerede geçerse geçsin, dilimde tüy bitti. Anlamı hep aynı mıdır, farklı mıdır? Aynı. Peki hadi bakalım, hadi bakalım, kolay gelsin. Hadi herkes bilsin. Eğitimin tanımında geçen birinci ders beşinci dakika. Kasıtlı kelimesinin anlamı nedir? Bilenler atanacak, çabuk çabuk çabuk. Kasıtlı, planlı, programlı demekti. O zaman bak, planlı programlı olarak kültürü aktarıyorsan bunun adı kasıtlı kültürleme süreci. Hadi bak, farkında mısınız? Bir tanım daha bulduk. Eğitimin diğer tanımı, eğitim kasıtlı kültürleme sürecidir. Tamam mıyız? Hatta öğretim neydi? Eğitimin planlı programlı boyutu. O zaman kasıtlı kültürleme öğretim tanımına da götürebilir mi bir nevi? Evet. Gayet basit. Peki zorakinin kelime anlamı ne demek arkadaşlar? Hadi arkadaşlar, arkadaşlarım uyanın. Bırakın telefonları, hadi hadi. Zoraki zorla, baskıyla. Eğer sen zorla, baskıyla kültürü aktarıyorsan biz buna zoraki kültürleme diyoruz. Peki zorla yapılıyorsa, baskıyla yapılıyorsa olumlu mu, olumsuz mu?
Olumsuz gibi görünse de olumlu da olabilir. Tamam mı? İkisi de olabilir. Zorla güzellik olmaz. Olur. Tamam, yapacak bir şey yok. Kastettiğim modeli hemen başka yere çekmeyin. Mesela arkadaşlar olumsuz olarak baktığında Uygur Türklerine yapılanlar, şu an hala ateşkes ilan edildiği söylense de İsrail-Filistin arasında yaşananlar, tamam mı? Zorla, baskıyla neler yapılıyor? Uygur Türkleri ama tam yaşananlar bunun örneği. Ya da olumlu bir örnek söyleyeyim. Kılık kıyafet devrimi, Latin harflerine geçilmesi, şapka devrimi, eğitimin laikleşmesi baktığınız zaman zamanla olur. Öyle değil. Kanunlarla geçildi, zoraki kültürlemeye örnek verildi. Ya da eskiden arşın, kulaç, karış, uzunluk ölçü birimleri adım kullanılırken uluslararası platformda kabul edilen metre, santimetre ölçü birimlerinin geçilmesi yine zoraki kültürlemedir. Anlaştık mı? Bu iki dirhem ağırlık ölçü birimi olarak kullanılıyor. İki dirhem bir çekirdek. Şu an günümüzde farklı deyim anlamında kullanılsa da sen şu anda tartı birimi olarak iki dirhem kullanabiliyor musun? Hayır. Çünkü niye? Bu kabul edildi. Ölçü birimleri de değişti. Eşittir gene ne oldu? Zoraki kültürleme. Ya da gördüğünüz gibiyim. Dedim ki hac ibadetimi gerçekleştirmek istiyorum. Mekke Medine'ye gittim. Böyle gidebilir miyim? Hayır. Uçak hava sahasına girdiği anda ihrama girmek denilen birebir uygun kıyafetleri giymek zorundasın. Zoraki kültürlemedir. Bence soru kaçırmayız. Şahane. Gelişi güzelin kelime anlamı ne demek peki? Gelişi güzele geçiyorum. Rastgele, kendiliğinden. O zaman bana söyleyin. Plan, program var mı? Plan, program yok. Peki plan, program yoksa hangi eğitim türü? Bence bilirsiniz. Aynen öyle. Ya en son Burak'ı sınava sokup Türkiye birincisi yaparım. Net söyleyeyim. İnformal eğitim. Peki informal eğitimde plan program yoktu. Hangi programda yoktu bir de? Örtük program. Anlaştık mı? O fısıltı gibi duyduklarınız Burak. Şimdi arkadaşlar o zaman bak kültürleme denilince kasıtlı derse plan program var. Zoraki derse zorla baskıyla ama tuzağa düşmüyoruz biz, değil mi? Ee, olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Gelişi güzel derse kendiliğinden öğrendiğin özellikler. Bir yörede biraz fazla yaşayınca o yörenin bütün özelliklerini kapmanız, ona uygun davranmanız, gelişi güzel kültürleme oluyor. Farkında olmadan kazanılıyor. Şimdi geldik kültürlenme. Arkadaşlar bunun iki anlamı var. Birinci anlamı alt kültürün üst kültüre uyum sürecidir. Arkadaşlar burada hep bütün yayınlarda verilen isim, e, örnek pardon, köyden kente Göç eden ailenin yaşadığı değişim. Burada farklı örnekler tabii ki vereceğim ama şunu önce bir oturtturalım. Alt kültür kime denir? Üst kültür kime denir? Coğrafi gelişmişlik özelliklerine göre biz buna alt kültür, üst kültür diyoruz. Ya da e, taşra kültürü dediğimiz alt kültür, megapol, metropol dediğimiz şehirler üst kültür. Ya da üzgünüm örnek için ama batıdaki bütün ülkelere göre Türkiye'ye alt kültür kabul ediliyor. Doğudaki bütün ülkelere göre Türkiye üst kültür kabul ediliyor. Mesela öğrencimiz mezun oldu, sanat tarihi okudu. Dedi ki ben de de Roma'ya gideceğim. Ya da işte ben de de Barcelona'ya sanat eğitimini almaya gideceğim. Şu an karşılaştığı doğrudan oraya uyum sağlama süreci var. Eşittir bak, alt kültürden üst kültüre geçiyor. Ne olacak bunun adı? Kültürlenme. Hemen bana linç falan yapmayın sakın yorumlarda. Hocam niye altız falan. Arkadaşlar teknoloji olarak baktığınızda çoğu Japonya nasıl teknolojide? Zirvede. O zaman Türkiye'de geliştirilen bir şey var mı şu anda? TÜBİTAK projelerine bakın lütfen. İstisnalar tabii ki muhteşem gelişen insanlarımız. Kaç tane bilim ödüllerimiz var. Buna bir şey demiyorum. Vatanseverimdir o noktada. Ama geride miyiz bazı konularda? Maalesef. O zaman biz burada bir yazılım mühendisini yurt dışı eğitimine yolladığımız zaman gidip oraya uyum sağlama, adaptasyon süreci bir süre sonra ne olacak? Kültürlenme olacak. Tamam, cepte tutun. Bunun bu birinci anlamı. İkinci anlamı. Hocanızı sevin. İyi bir hoca. Anlatmaya çalışıyor. Farklı alt kültürlerin bir araya gelerek oluşturdukları ortak kültürdür. Tamam mı? Burada arkadaşlar en güzel örneklerden biri dillerin oluşumu. Mesela Osmanlıca. Osmanlıca'ya bir bakın arkadaşlar, kaç tane dilin toplamı olarak ortaya çıkıyor. Eşittir Osmanlıca dili diyoruz. Ya da sizlerden örnek vereyim. Üniversite birinci sınıfta koloni gibi gezerken yıllar geçtikçe böyle gittikçe azalıyor. Ortak alan oluşturabilen arkadaşlar görüşmeye hala devam ediyor. O zaman gene oluşturdukları ortak yapı nereye tekabül ediyor? Kültürlenme. Tamam mı? Şimdi geldik kültürel şok. Kültürel şokta da şöyle örnek verebilirim. Ben aldım Burak'ı, dedim ki sen çekimde, videolamada vesaire editlemede inanılmaz iyisin dedim. Gel seni dedim film endüstrisinin olduğu yere, şu an Amerika yanıyor ama gene de yangınlardan sonra yolladık Hollywood'a. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi gittiği zaman aa zaten bizim sistemdeki gibi der, bizde çok güzel modeller var da şaşırabilir. O ilk verdiği tepki eşittir nedir? Şok. Peki hepinize soru. Alt kültüre mi şok olursun, üst kültüre mi şok olursun?
Üst kültür geldi. Peki arkadaşlar, hiç bilmediğin, tanımadığın bir kültürle karşılaşırsan ona da şok olabilir misin? Evet. O zaman bak hadi tanımımızı toplayalım. Alt veya üst kültürle ilk karşılaşıldığında verilen tepkidir. Şok hali hep devam etmez arkadaşlar. Tamam, daha sonra diğerlerine dönüşebilir. Bu ilk tepki. Bu Türk filmlerini izleyin, orada çok var. Adam çalışmaya Almanya'ya da İstanbul'a gidiyor. Gelip işte eşine, komşularına, köylüsüne oraları anlatıyor. Ya öyle mi falan diyorlar. Ya aa vesaire gibi ünlemler varsa soruda lütfen senin bildiğin bir şey bile olsa kabul et, o kültürel şoktur. Bence anlaştık. Ve geldik kültürleşme. Hadi biliyorum çok yoruldunuz ama burayı anlatınca videomuzu zaten tamamlayacağız. Tamam mı? Bu bölümü bitirelim. Kültürleşme. Türkçe'de biliyorum edebiyat Türkçe öğretmenlerimiz var dinleyen ama sadece onların omzuna bu yükü vermiyorum. Sizler de biliyorsunuz. Türkçe'de geçen Ş sesinin verdiği anlam ne? İşteşlik, karşılıklı. O zaman burada iki farklı kültürün birbirinden etkilenmesidir. Tamam mı? Ben senden bir şey öğreneceğim. Sen de benden bir şey öğreneceksin. Karşılıklı. Aynen, karşılıklı etkileşimdir. Arkadaşlar zorlama, asimile olma asla yoktur. Burada da buna lütfen dikkat edin. Ve arkadaşlarım güzeller güzeli dersimi tamamladım. İkinci üniteye şöyle bir giriş yaptık arkadaşlar. Ee, birinci temelimiz olan toplumsal temelimizi bitirdik. Güzelce kültürle olan ilişkisine de baktık. Bence her şey yolundadır. Siz güzelce bir bölümü tekrar edin. Bir çay kahve için ben diğer videoda sizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.